Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Mutfak alışverişinde beraberiz. Sizce bu hepsi tüm aldıklarım nasıl buldunuz? Sizce bana ne kadar gider? Biz sadece iki kişiyiz. Ve kaç euro tutmuştur? Benim normalde çok gelen gidenlerim oluyor, misafirlerim oluyor. Ve ben bunları aldıktan sonra stok yapıp dolaba atıyorum, buzluğa atıyorum. Tabii bazen böyle iki tane, üç tane çürük çıkabiliyor. Çünkü bazen çok fazla alıyorum. Ama normalde ziyan etmiyorum. Ben de böyleymişimdir. Bugünlerde baya bir yorgunum, halsizim. Kendimi toparladıktan sonra işimde bir çıkış yapıp böyle almak istedim. Ve meyveleri belki çok fazla görürsünüz. Hani ama biz iki kişiyiz, evet, ama biz çok fazla meyve tüketiyoruz. Hele ben portakal mandalina aşığıyım. Çok fazla tüketiyorum mandalina ve portakal.